Evet, sen kekeme birisin. Bu doğru. Ama tertemiz bir kalbin var. O ne olacak? Dünya o insanlarla dolu. Seninle alay eden insanlarla. Doğru. Ama sana da bir dünya verdi işte. İçinde ailenin olduğu bir dünya. Seninle gurur duyuyorlar Thapki. Gözlerinin içinde büyük hayaller saklı. Geleceğe umutla bakan. Ayaklarının önünde çok zorlu yollar var belki. Doğru. Ama sen buraya geldin işte. Bunun mutlaka bir amacı olmalı. Sen ne dersin? Herkese engel olamazsın Thapki. Seninle dalga geçenler hep olacak. Sana Thapki adını verenler. Doğru. Ama hayatta başkaları da var. Seni motive edip sana destek olacak olanlar. O ne olacak? Onca insanı durduramazsın Thapki. Seninle dalga geçenler hep olacak. Kekeme Thapki diyenler. Bu doğru. Ama hayatta başka insanlar da var. Sana cesaret veren ve daima destek olan insanlar. Ya onlar? İnancını asla yitirmemelisin. Tanrı sana mutlaka bir çıkış yolu verecektir Thapki. Hiçbir zaman Tanrı'dan ümidini kesme. Seni seven biri yanındayken Tanrı'ya teşekkür et. Bunun için şükret. Çünkü o her zaman seni düşünüyor, her zaman senin yanında.
Ve seninle daima ilgilenecek. Ağladığın zaman Thapki, hiç kimsenin seni umursamadığını düşünüyorsun. Ama biri var ki, gözyaşlarına neden olan acıyı hissediyor. Sanıyorsun ki herkes senin kekemeliğinle alay ediyor. Ama biri var ki Thapki, sadece senin güzelliklerini görüyor. Özel yanlarını. Sanıyorsun ki geçmişin peşini bir türlü bırakmıyor. Ama biri var ki seninle bir gelecek hayal ediyor. Sanıyorsun ki Thapki, şu hayatta elde ettiğin hiçbir şey yok. Ama biri var ki seni hayatının en değerli şeyi olarak görüyor. Diyorsun ki beni hiç kimse sevmiyor. Ama biri var ki seni her şeyden çok seviyor. Kalpten bağlanmış biri.
Varlığınla hayatı değişmiş biri var. Sen ona bu hayatta gülümsemeyi öğrettin. Sen ona sevginin renklerini öğrettin. Hayatın anlamını gösterdin. Hep seni görmek isteyen biri. Seni aklından söküp atamayan biri. Kalbinden söküp atamayan bir aşık. Şu anda tam karşında duruyor.
E, e, efendim siz... Yani ben... Ben...
Thapki, ha, tamam, bu, bu, bu sorun değil. Ben sadece duygularımı söyledim. Her şeyin çok hızlı, çok çok ani geliştiğini biliyorum. Yani ben e- eğer düşünmen gerekiyorsa seni gerçekten anlarım. Düşünmek için zamana ihtiyacın varsa sana o zamanı vereceğim Thapki. Yani çok çok acelem yok. Ama cevabını sabırsızlıkla bekleyeceğim. Umarım cevabımı çok yakında alırım. Ve umarım cevabın olumlu olur.
E, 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 eve dönmek istiyorum efendim.
Tamam, seni ben bırakırım.
Hayır efendim. K- k- kendim gidebilirim.
Ama Thapki geç oldu ve...
Efendim, kendim gidebilirim.